It's all about humanity. About humanity.
Evet arkadaşlar, tekrardan Ukrayna Rehberi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün vermiş olduğumuz siparişlerimiz vardı. Yalama taşları. Ha, fıstık da geldi. Şu fıstık. Fıstık. Gel babam. Tamam gel. Gel bakayım. Gel. Ne oldu? Ya Allah. Dur. Tamam, dolaştın mı? Hı? Dolaştın mı? Evet arkadaşlar, bu da bizim fıstığımız. Şu fıstık. Tamam kızım. Oy tamam, kıyamam. Evet arkadaşlar, fıstığımız gebe, hamile. Onda bebeleri gelecek inşallah. Hadi gel bakalım, hoppa. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi dediğimiz gibi siparişlerimiz geldi. Sipariş vermiştim ben. Yalama taşı diye. Biliyorsunuz yalama taşı hayvanlar için olmazsa olmazlardan bir tanesi. Çünkü gerek tuz olsun, gerek mineraller olsun, gerek vitaminler bazında olsun, hepsini yeterli miktarlarda hayvan vücuduna alabilecek düzeyde tasarlanmış olan böyle yuvarlak ya da zaman zaman böyle kare şeklinde olan yalama taşları oluyor. Şimdi az önce mesaj geldi. Şimdi gideceğim. Yalama tuzlarını, yalama taşlarını alacağım ve size onları göstereceğim arkadaşlar. Hadi gelin bakalım.
It's all about humanity. About humanity. All about.
Evet arkadaşlar, şu anda geldik. Eve getirdim. Yaklaşık 20 kilo civarında. Şimdi bunu şöyle kenarlardan bir açalım. Kusura bakmayın, oturarak sizle sohbete devam edeceğim. Çünkü belim ağrıdı. Evet, saygısızlık olarak algılamayın. Nasıl bantlamışlar kardeşim? Diyecekler ki ne beceriksiz herif. Heh. Bir şeyi açamadı. Evet, şimdi mecburen ayağa kalkacağız. Evet arkadaşlar, görebilirsiniz şu anda. Şu anda şöyle bir tanesini çıkaralım. Şöyle koyayım. Görüyor musunuz bilmiyorum.
Evet, biraz yansıma yapabilir belki. Neyse. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi 4 adet ve her biri 5'er kilogram. Şöyle koyayım. Şimdi arkadaşlar bunu neden veriyoruz hayvanlarımıza? Zaten onu baştan daha önceki videolarımda bunları ben söylemiştim sizlere zannediyorum. Şimdi bu Toivo, ben daha önce Royal firmasının ürünlerini alıyordum. Burada Kiev'de bir firma onları getiriyordu. Yani Royal Türk malı olarak. Ancak son zamanlarda bulunmamaya başladı. Sebebine gelince, bir dakika şu mikrofonu şöyle koyayım. Sebebine gelince işte daha pahalı olduğu söyleniyor. Bunu ben kaça aldım diye soracak olursanız, bir dakika yanlış hatırlamıyorsam aşkım, how much we buy for?
445.
445'da.
Да.
445 grivna. 445 grivna arkadaşlar. Yaklaşık 111 grivnaya, işte 111-25'e geliyor tanesi. Yani normalde 160-170 grivna civarında ki aynı marka, yani Toivo'nun bu vitamin kompleksi ve mineral suplementi olan yalama taşı arkadaşlar. Bunun sarısı var, bir de kahverengisi olanı var. Kahverengi olanısı olanlar genellikle inekler için. Yeşil olan genellikle ağırlıklı olarak işte keçidir, koyundur. Bu tarz hayvanlara, tavşanlar da özellikle bunları da kullanıyorlarmış. Ve araştırdım, gerçekten de yani normal 160-170 grivna olan bir tanesi biz fabrikasından yerinden sipariş vermiş olduk. Öyle bir tane sipariş veremiyorsun. Yani bir tane verdiğiniz zaman 150 grivnaydı. Dörtlü olarak sipariş verirseniz iki zaten bize de lazım olacak. Yani sürekli hayvanlarımıza vereceğimiz için lazım olacağından böyle bir tane dörtlü sipariş verdik. İşte 445 grivnaya tekabül etti. İşte diyebilirsiniz ki yaklaşık 100 lira, 110 lira civarında. İşte tanesi 25-30 liraya civarında falan geliyor. Türk parasına vuracak olursak. Dediğim gibi işte 5 kilogram ve içinde yani her türlü elementler var arkadaşlar. Yani hayvanın ihtiyacı olan selenyumdan tutun da efendime söyleyeyim vitamin D'sinden A'sına kadar, F'sine kadar bütün hepsi mutlak yani içinde mevcut sevgili arkadaşlar. Şimdi bunun bir tanesini ben daha önce sipariş vermiştim kalmadığı için. Şimdi biliyorsunuz ben normalde tuz sofrası var bizim dışarıda bahçede. Tuz serpiyordum. Yine onu ben serpmeye devam edeceğim. Ancak bunu da sürekli bulundurmakta fayda var arkadaşlar.
Evet, şimdi birazdan bahçeye çıkacağız. Bahçede hayvanlarımızın yemlerini verdik. Yani giderken, bunu almaya giderken vermiştim. Oraya bir aparat yaptım ve böyle bir demire bir tabla kaynattım. Ve şimdi bakın ortasında bir delik var. Böyle şap diye üstüne oturtup hayvanlara rahat bir şekilde yalama imkanı vermiş oluyorum sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi gelin bahçeye gidelim. Bahçede size bunun montajını nasıl yaptığımı, işte yani hangi malzemeler kullandığımı onu göstereyim ben size arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi keyifler yerinde, hepsi yatıyor. Oscar oğlum. Ay Oscar diyorum ya. I'm all time make mix. Oscar and Macho. Gel. Tamam, Oscar da burada, Macho da burada. Gel bakalım. Koş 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 koş. Ne oldu? Tamam. <coughs> You show, bandito.
Number one bandit.
So.
Kiss.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya benim daha önce almış olduğum, işte yapmış olduğum, almış olduğum yalama taşı.
Тема.
Bu başka bir firmanın. Bunda da aynı elementler, aynı mineraller var. Ancak bu daha çok inekler için olduğu söyleniyor. Ama benim için çok da büyük bir esprisi yok. Yani ha inek olmuş, ha kuzu olmuş, koyun olmuş. Fark eden bir şey yok. Şöyle söyleyeyim ben size. Bakın şurada şöyle bir demiri ortadan şöyle bir kaynattım. Daha doğrusu bir delik açtım. Yani böyle tam yuvarlak yoktu. İşte kestim. Burayı kaynattım. Bunu da böyle yere çaktım arkadaşlar. Böyle. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra bunu da aldım böyle. Bu şekilde koydum. Gelin bakalım. Evet. Tuza doydular. Sabah da. Akşamları da buna ne yapıyorum arkadaşlar? Dışarıda bırakıyorum bunu. Akşamları hayvanları ahıra kilitlerken, kapatırken şu gördüğünüz kovayı arkadaşlar, akşamları biliyorsunuz nem ve rutubet olayı biraz fazla olduğu için bunu alıyorum böyle, böyle kapatıyorum. Yani hem nemden hem rutubetten de korumuş oluyor. Ondan sonra sabahları böyle açıyorum, kaldırıyorum. Evet, yalan bakalım. <laughs> Tabii bu çok sağlıklı bir şey olmadı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, çok sağlıklı bir şey olmadı. Yani Maço buraya sürekli kafa atıyor. Pamuk, oğlum. Gel. Bu yani çok sağlıklı bir şey olmadı. Buna böyle biraz daha kalın bir metal çakıp ondan sonra o metalin içine bunu sokmak herhalde en mantıklısı olacak. Öyle tahmin ediyorum. Yani şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde. Yani küçükler bile çok rahat bir şekilde yalayabiliyorlar sevgili arkadaşlar. Evet, ben ekleyeyim. Gel bakayım. Evet, elime kovayı alır almaz yanıma geliyorlar. Yine acıkmışlar. Aç mısınız? Karnınız mı acıktı? Biraz diyet yapacaksınız. Yok öyle şey. Habire yiyorsunuz, habire yiyorsunuz, paso yiyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi sıra bizim bezede. Bakın şu beze. You show beze. Beze de şu anda eli kulağında diyeyim ben size. Yakın bir zamanda onun da doğumu gerçekleşir diye ümit ediyorum. Çünkü hareketleri gayet yavaşladı, ağırlaştı. Gel maço, gel şöyle oturayım biraz. Gel buraya. Gel buraya, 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 buraya. Bak, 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 tosacak yine. Gel, gel. Gel, gel, gel. Gel. Gel ulan. Gel, senden mi korkacağım ulan? Erkek, erkek. Tamam. Evet, keyifleri yerinde. Havalar şu anda biraz daha ısınmaya başladı. Bugün Mart'ın kaçı? What day we have today? Which day? 4 March? 4, 5? 5 March. 5 Mart arkadaşlar. 5 Mart. Friday today da. Evet, bugün Cuma. Bu arada hayırlı cumalar hepinize. Evet arkadaşlar. Değişik videolarım gelecek. Kimi arkadaşlar diyor ki işte daha çok kuzu koyun videosu istiyoruz. Kimisi diyor ki işte bazı videolarımı mesela istemişler. Özellikle bayan izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Onlar da yemek tarzı videolar, Ukrayna'ya özgü has bir takım yemek videoları paylaşmıştım ben. Onların ağırlıklı olmasını istiyorlar. Bazı arkadaşlarımız, bazı izleyicilerimiz daha çok yine Ukrayna ile ilgili. Yani hepsinden biraz biraz yapacağım arkadaşlar. Yani sadece şu konu bu konu olmayacak. Hepsinden birer parça sizlerle günümüz Ukrayna'da işte köy yaşantısı. İşte köy yaşantısı içinde ne vardır? Hayvanlarımız vardır. Ne vardır? Yemeğimiz vardır, içeceğimiz vardır. Bakın mesela şimdi yeni bir sıkıntı, yeni bir problem oldu. Şöyle ki, şimdi şurada göstereyim ben size. I'm speaking for this next time about I make.
Şimdi şuraya arkadaşlar, şuraya we make this here so site, da işte şuradan arkadaşlar bakın şöyle.
Да.
Şimdi burası bizim gaz odası. Yani gaz odası dediğimiz şey kazan dairesi. Zannediyorum şuradan to here, yes?
Да.
Or here limit.
Ну, we looking how much time.
Yani şu araya in this side, in the middle. So and how much meter? 3 meters so.
Да three, I'm thinking three.
3, 2 meter maybe da. But it must make from here because it's not here. It must from here.
Of course, да.
No. Yani evet. İşte şu alan arkadaşlar şey yapacağız. Bir oda. One room for wood.
Ну, wood for another, for this, for pellet press. Have pellet press.
Tamam, press wood.
Да.
Evet. Şimdi bunu böyle bir oda yapacağız buraya. Yani oda derken dış çıkıntı yapacağız. Ve buraya bir tane kazan dairesi koyacağız. Ve ağaçla çalışan, yani ağaçla ısınan bir kazan dairesi yapacağız sevgili arkadaşlar. Sebebine gelince bir, gas it's beginning more expensive. Gaz anormal derecede fiyatları arttı. %500 oranında arttı. Yani for example we pay 1000 hryvnia, now we pay 5000 hryvnia.
Да.
Da?
Да. А for new 8,000 hryvnia, а what is price for next years, I'm afraid thinking very.
Da? Yani eşim de onu söylüyor. Yani şu anda 1000 hryvnia ödediğimiz rakamlar yaklaşık 3 aydır. Last 2-3 months we pay this money, yes?
No, this time Zelensky make little bit stop, only stop. In April beginning new high.
In April.
Да.
Evet, 2-3 ay arkadaşlar anormal derece yüksek gaz rakamları ödedik ve çok büyük tepkiler gelince Zelenski for one month maybe next of that.
Ну да, for winter.
No. For winter. Yani kış için zaten kış bitti sayılır. Of course it's winter finish now. For what we make stop.
We must have reserve. What is life is so today we have, tomorrow we not have.
No, you have right.
Wood more cheaper.
You have right. You have right. Gel fındık. Fındık gel babam. İyi hadi gelme.
Come, Silvana working.
Şami. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi yani %500 arttı ve daha da artacağı söyleniyor. Dolayısıyla kayınpeder olsun. Onlar da başlamışlar yapmaya. İşte böyle odunla çalışan yani bir kazan sistemi. You show zeytin, you show zeytin, look it's make lick lick. Evet, zeytini görüyorsunuz arkadaşlar bakın. Tuzdan yalamaya başladı.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi buraya böyle bir şey yapacağız. Onun da videosunu çekeceğim sizlerle, paylaşacağım. İşte şimdi tabii ki harç olacak, beton olacak, şu olacak, bu olacak. Yani bayağı bir iş var. A lot of working have. Very big working, I thinking.
Very big.
İşte Süleyman'la dün, when we make this, yesterday, after tomorrow.
Yesterday make finish.
Ha, yesterday. Two day working, da?
Да.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Demir parçadan şöyle bir,
This for фараоночка. <laughs> Раб for фараон.
evet, when I'm dead, you take me here.
Ашка, for this I must cutting your feet.
Tamam.
<laughs>
In this time people beginning older, it's beginning smaller. You understand? Evet arkadaşlar, böyle bir tekne yaptık. Ne için? Çimento harç çıkarmak için yaptık arkadaşlar. Ve buraya işte dediğim gibi o sistemi yapacağız. Yani odunla ya da işte kömürle. It's working with kömür too, it's working with coal too.
Да, да.
Not only wood da.
Kömür, wood, this pellet with this çekirdek, да.
Ha, sıkıştırılmış odun peletlerinden, anladım, anladım. Yani onlarla çalışacak bir sistem yapacağız. Çünkü gerçekten yani belki şimdi bu yazı belki rahat atlatacağız ama kışın anormal derecede fiyatlar artacak. Herkes ondan şikayetçi. Evet arkadaşlar ve son olarak and last. Aa, da this bunker.
First say we don't want delay this. No, where we take here building, it's all garden. So we won't make it little bit open garden.
Okay. Anladım. Evet arkadaşlar, son aldığımız kararla maybe you come here, so son aldığımız kararda biliyorsunuz burada bir, yani daha önceki eski izleyicilerim bilirler. Şurada bir çukur vardı. O çukura biz atıklarımızı, yani hayvanların dış atıklarını burada biriktirip burada depoluyoruz, öyle söyleyeyim. Şimdi bir de bizim burada bunker dediğimiz yer vardı arkadaşlar. Bunker. Bunu da arkadaşlar eşimle de konuştum. Dedi ki eğer buraya bu sistemi yaparsak, yani odunla ısınma sistemini yaparsak bunu kaldıralım dedik. We delete this all, yes?
Да.
Ne?
Use me.
Make all this. Evet.
And you see, we have self sand here. We have self sand here.
Evet. Evet, inşaat kumuna ihtiyacımız yok çünkü burada yani toprak yok, kum bizim burası. Yani hemen kayınpederler 6 kilometre ileride kayınpederle gittiğiniz zaman siyah toprak. Burada görüyorsunuz kum arkadaşlar. Yani toprakla kum karışımı. O yüzden kuma ihtiyacımız yok. Evet, şunu da şöyle atalım. Hoppa.
Ve arkadaşlar orası temizlendi. Orasını da düz yapacağız. Düzleştireceğiz. Düzleştirdiğimiz zaman da en son kalan şu. Artık göze hitap etmeyen, <laughs> benim gözüme hitap etmeyen. Bunları da tamamen kaldıracağız. Buraya da güzel bir, maybe we make here for garden, for patlıcan, for domates, for, because you coming all time sunshine, you understand? Yani belki de şu alana güzel bir hobi bahçesi yapacağız arkadaşlar. İşte meyvemizi, sebzemizi, bu yükseltilmiş meyve sebze yatakları var. Onlardan yapmayı düşünüyorum Allah nasip kısmet ederse. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Efendim, bak bak, it's me, see me. Evet arkadaşlar, yani olay bundan ibaret. İşte dediğim gibi yani tuz yalama taşını arkadaşlar bu şekilde yaptık. Yani şu anda işimizi görüyor mu? Görüyor. Tabii ki daha profesyonel, daha yani ne derler ona? İşte böyle asmalı aparat falan onlar da istesek olabilir. Ancak tabii ki kademe kademe yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü buradaki işlerin çoğunu ben tek başıma yapıyorum. Allah için şimdi Süleyman da bana yardımcı oluyor. Elinden geldiği kadar bana her şekilde destek oluyor. Özellikle ağır kaldırma olaylarında çok büyük faydası var. Evet, önümüzdeki ay zaten Nisan, Mayıs gibi hayvanlarımızı tekrardan keseceğiz. Koyun, yani yünlerini kırkacağız. Evet, yapılacak iş çok var. Ne yapıyorsun kız sen? Çiş mi yapıyorsun? He? What you make? You make çiş? He? Bıdık. Bak bak Hürrem'e bak. Şok Hürrem. Hürrem pudra. Maşallah maşallah. Evet Maço. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Gel. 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 Korktu. It's afraid. Evet, I make close. Evet arkadaşlar, videomuz kısa olsun istedim ama dışarı bahçeye çıkınca söz onu açıyor, o onu açıyor falan derken biraz uzadı video. Kusura bakmayın. Affınıza sığınarak. Eğer sürçülisan ettiysek affola. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz ve abone değilseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim zilini mutlaka açmayı unutmayın. Çünkü ilk yüklediğim videolardan ilk sizin haberiniz olması için size bildirimlerin gelmesi güzel olacaktır. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Paka paka. Bay bay.
It's all about humanity. About humanity. All about. It's all about humanity.